Oh, ne o? Bu ses ne? Sen sesi mi? Anne! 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 Tren sesi var. Tren sesi geliyor. Anne!
Ne oldu? Ne oldu Duhan?
Ben araba oynuyordum da İçeriden siren ses geliyor.
Ne oldu? Siren kafa sesi mi?
Evet.
Bebek siren kafa yine mi geldi yoksa?
Ha, bebek siren kafayı ben gördüm.
Gel bakalım.
Hayır.
Arka odadan mı geliyor? Yatak odasından mı?
Arka odadan evet.
Gel.
Hayır, oradan gelmiyor. Şu küçük odadan geliyor. Bak buradan gelmiyor.
Dur. Dur bakayım.
Bak buradan gelmiyor. Buradan gelmiyor.
Buradan gelmiyor mu? Bakayım. Ses çıkar. <gasps> Duhan!
Ya bunlar ne konuşuyor?
Duhan! Duhan! Bak bebek siren kafanın yanında Godzilla var.
Bunlar ne konuşuyor?
Bilmiyorum. Dur bir dakika dinleyelim.
Seni kaçıracağım. Gel buraya, kaçma.
Godzilla siren kafaya, bebek siren kafaya diyor ki seni kaçıracağım diyor. Göreceksin diyor. Duydun mu?
Sen görürsün benim annemi kaçıracak seni diyor. Bir de bebek siren kafa biliyor musun?
Seni kaçırıp işkence yapacağım.
Seni kaçırıp işkence yapacağım diyor. Duydun mu Duhan?
Evet. Polise ver.
Bebek siren kafa ağlıyor. Bebek siren kafa ağlıyor. Çok üzüldüm ben. Ay! Ay bizi gördü. Bizi gördü Godzilla. Duhan. Duhan geliyor geliyor. Duhan kaç. Kaç. Kaç, Godzilla geliyor.
Saklanıyor.
Godzilla geliyor. Bizi de yakalayacak.
Ay, kendi yuvamı yaklaşacağım.
Tamam saklan. Kendi yuvana saklan. Olamaz. Saklan.
Buraya saklanma.
Saklan. Saklan.
Sizi yakalayacağım.
Duhan sizi yakalayacağım diyor. Geliyor. Ne yapacağız?
Ben.
Saklan saklan. İyice saklan. Görmesin seni. O zaten çocuklarla bebekleri kaçırıyor. Godzilla çok kötü. Saklan. Aa, Duhan geldi. Geldi, yapma. Godzilla git buradan.